Herkese merhabalar, videoma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber bu satranç takımını tutkallayıp yapıştıracağım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Şimdi ben bunların bütün parçalarını ayarladım. Hepsini kırk beş derece kestim. Şuraları tek tek bütün parçaları ayarladım. Bu şekilde yapıştırmam gerekiyor. Şimdi önce şunları bantlayacağım. Bu kenarları bantlıyorum. Sonra alacağım bantları ama şimdi böyle bantlayınca tutkallamak daha kolay oluyor. Evet. bir, iki, üç köşeyi bantladım. Şimdi şunu alayım şuradan. Burasına da işaret koydum biraz sonra karıştırmamak için. Şimdi bunu böyle açıyoruz. Şöyle süreyim. Tutkalı çubukla iyice yayacağım buraya. Her yere eşit yaysın. Şimdi bunu böyle katlayıp birleştiriyorum. Bu birinci aşama. Böyle dursun. İkinci aşama bunun kenarlarına tutkal sürmek. Şimdi şuralarda biraz süreceğim tutkal. Şunu biraz daha yayalım. Sonra bunu içine oturtuyoruz. Tamam. Evet. Bir önceki videoda size göstermiştim bu spanzeti. Bununla beraber sıktıracağız. Şimdi çevireyim, görelim hep beraber.
En üstte olmasa bile en üste yakın bir yere getiriyoruz bunun ipini. Şunun altına bunu koymak önemli. Yoksa tahtada iz bırakıyor. Sonra gerdiriyoruz. Gerdiriyoruz. Şuradan yapıştırıyoruz. Buralar açık kalmıyor. Artık bu böyle kuruyacak. Böyle yapıştırdık. Birazcık boşluk kalmış ama çok da fena olmadı. Kutumuzu yapıştırdık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.